Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ağaçtan son inen kazanır yapıyoruz. Woo! Ve arkadaşlar bu video için yanımda bir konuğum var. Havva PKXD.
Merhaba arkadaşlar.
Benim kardeşim olur kendisi. Bugün Havva ile birlikte ağaçtan son inen kazanır çekeceğiz. Arkadaşlar ödülümüz ne biliyor musun Havva?
Hayır.
Sence ne?
Bence altın olabilir.
Ya ne altını ya? 100 elmas ödüllü.
Oo.
Bak ben çantamı da hazırım arkadaşlar. Çantamda çok iyi şeyler var. İnanıyorum.
Ben çanta hazırlamadım. Ben hemen hazırlayıp geliyorum.
Ne yapayım? Hayır hayır hayır. Ay. Şimdi bir de bunu bekleyeceğiz 2 saat. Hı, şükür. 2 saattir bekliyorum burada.
Bak çantama.
Hangi ağaçta kalacağımızı biliyor musun? Tahmin et. Hadi beni tahmin ettiğin ağaca götür.
Tamam, gel hemen götüreyim. Şu ağaçta kalacağız.
Götür bakalım.
Bu ağaçta.
Bu ağaçta. Emin misin?
Evet.
Doğru, yanlış cevap. Şimdi gel bakalım, ben seni götüreceğim. Hangi ağaçta kalıyorsak. Şimdi koşa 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 gidiyorum. Hangi ağaçta kalacağız sen de sence? Şu an tahmin ediyor olmalısın.
Yani bir tane ağaç görüyorum. Sadece şu büyük ağaç.
Şu mu? Hangisi?
Bence o okulun oradaki büyük ağaç. Çünkü şu an uçuyoruz.
Tamam, evet anladım. Evet arkadaşlar bu büyük ağaçta kalacağız. Oyundaki zaten en büyük ağaç bu. Çok güzel olacak. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar ben şimdi kitap okuyacağım.
Ben ağacı turlayacağım.
Ben dediğim gibi kitap okuyacağım. Az önce annem kapıdaydı da. Ben kitabımı okuyorum.
Ben ağacı turluyorum. Gerçekten kitap mı okuyacaksın?
Evet. Neyse. Ben kitabıma devam edeceğim. Ya en heyecanlı yerine geldin ya. Üf. Neyse.
Ben biraz uçak uçuracağım.
Allah Allah. Burada ne diyor acaba? Ay. Üf, ben sıkıldım ya. Ben ne yapsam? <gasps> Buldum.
Sen acıkmadın mı? Ben çok acıktım.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hop. Aa, geri geldim. Aa, düşüyorum. Çok kısa gittiğim için bakın şimdi. Hop. Ah, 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 gidiyorum, gidiyorum. Ha, tamam gittim. Geldim. <laughs> Ben şimdi ne yapsam acaba? Gidip yemek alacağım şu kafeden. <laughs> Kafeden yemek almaya karar verdim. Allah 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 Allah, ben gidiyorum.
Ha ha ha, bende yemek var.
Nerede yemek var? Çantanda mı?
Evet.
Ben çantama yemek koymadım ama. Bu hile. Ha, düşüyorum düşüyorum. Tamam buraya düştüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Relax. Ben nasıl yemek alacağım? Dur, şu ağaçtan yemek alabilirim. Şu ağaca gidip abiye bağırayım biraz yemek versin bana. Şuna da ineyim.
Düştün mü?
Düşmedim, bak buradayım. Bak. Zıplıyorum.
Bakıyorum.
Görüyor musun?
Evet.
Heh. Bak emoji atıyorum, öyle daha çok görürsün. Beyaz baloncuk oldu. Şimdi bak aşık oldu. Akşam oldu arkadaşlar. Hemen bize sabitleyeyim. Abi. Abi. Hey. Hop. Abi. Ya bu adam sağır galiba. Ben çantamdan hangi yemeği yesem? Havuç yiyeceğim. <laughs> Neyse. Ah! Şş, arkadaşlar bekleyin. Bekleyin, düşmemiş gibi yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar yemin ederim yanlışlıkla düştüm bakın.
Düştün mü?
Düşmedim bak, hala aynı ağaçtayım. Ben şimdi yukarı nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bu arada şimdi diyebilirsiniz hile yaptın ama arkadaşlar düşmedim sayılır bence. Çünkü ben orada videoyu durdurdum ve videoyu açtığım anda direkt kıpırdadı karakterim. Kusura bakmayın. Şimdi ne yapacağım? Dur, aklıma bir şey geldi. Bu kostümümü giyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, üste nasıl çıkacağımın yolunu buldum bakın. Buraya ilk geleyim. Şöyle buraya geldim şimdi. Buraya geldim, tamam mı? Tamam mı? Sonra şuraya atladım. Yes be bak. Ama bu biraz fazla uçtu arkadaşlar. Oo, bayağı uçtu. Ben şimdi buradan. Oho, yine ne kadar akşam olur bile. Şimdi akşam yapıyormuşum.
Düştün mü?
Yapacaktım da şimdi karakter yine düşer. Da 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 dam. Geldim.
Ama sen kanatlısın.
Yani kanatlı olmak da bir zeka değil midir?
Ben acıktım.
Kullanamazsın, kullanamazsın kanat ona göre.
Ben acıktım.
Ben acıkmadım da sıkıldım ya.
Bak ben et getirdim.
Çüş, yana çiğ et mi getirdin? Bana da ver. Ne olur, ne olur bana da ver.
Hadi al biraz. Ay hepsini yedin ya. Üf, etimin hepsini yedim. Ben biraz yumurta yiyeyim ya.
Çiğ yumurta mı yiyeceksin?
Çiğ değil bu. Kızartıp içine koy.
Çiğ kızartıp. Neyse.
Ay ne olacak ya, sesim güzelleşsin.
Senin o çirkin sesin nasıl güzelleşecek? Söyle bakalım bir şarkı bize, patlat. <laughs> Söyle. Söyle.
Ne söyleyeyim?
<laughs> Söyle bir şey.
Daha yumurta biraz yiyeyim. Sen de ye, sesin güzelleşir.
Hayır, ilk sen söyle hadi. Bir şey söyle.
Olmaz.
Arkadan hayır hayır yapıp durma. Söyle çabuk.
Olmaz.
Bir şey söyle.
Atlarım.
Tamam atla.
<laughs> Hayır.
Ben bir yüz elması alırım. Atla.
Hayır.
Atla.
İttirmek var mı?
Yok. <clears throat> Neyse ya. Ne yapsak?
İnsan müzikler.
Ben bir çilginlik yapacağım. Çilginlik. Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi hemen kıyafetimi tekrar giyeyim.
Ben balonla biraz uçup geliyorum.
Bir çilginlik yapıp ağacın alt şeylerine ineceğim. Düşersem bu sefer arkadaşlar kabul olmaz. Sonuçta benim hatam oluyor bu. Allah Allah. Aa, buradan yok, oradan gidilmiyor. Burada bir yer var. Oradan gidilecek mi acaba?
Ben balonla uçacağım.
Ne olur ne olmaz kanatlı kostümümü mü giysem? Ha dur bakın şimdi. Şu zıplı zıp zıpla bilmiyorum. Heh. Düşmedim bak. Düşmedim. Beni görüyor musun?
Seni görüyor muyum?
Ha, ağacın dalı.
Görmüyorum.
<clears throat> Ağacın dalına düştüm. Ben buraya gelmeyi planlamıyordum. Ya beni kurtar. Üf, ben düştüm ya. Ne yapacağım? Üf, ne yapacağım ya? Sen ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
Ha cidden şu an kitap mı okuyorsun? <laughs> Ben ne yapacağım?
Evet.
Ben burada tek kaldım ya. Kitap okuyor ya. Üf, nasıl çıkacağım? Bir dakika, şu kanadımla çıkmaya çalışacağım. Bakalım bakalım nasıl çıkacağız. İlk buraya bir geleyim bakayım burası nasıl. Ama üste tekrar dönmem gerekiyordu değil mi?
Evet.
Ay düşeceğim. Aa, düşecektim. Düşmedim düşmedim düşmedim. Ho ho. Aa dur, ekrana uyarı geldi. Düşecektim az daha.
Düştün mü?
Düşmedim. Ben şimdi süpürgemi bir alayım.
Biraz daha inersem arkadaşlar çok şımardığım için düşeceğim. Yes yes yes. Hayır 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 hayır, hayır, düşmedim.
Düştün mü?
Düştüm ya. Üf, düştüm. Ekranıma bak.
Yes. Ama ayağın yerde değil.
Hayır öyle olmuyor ya. Düştüm ya. Of.
Yes.
Bekle, yanına geliyorum. Üf, hayır ya.
Yaşasın ya. Yes. İşte bu.
Yüz elmas senin mi şimdi?
Evet.
Bu da şemsiye açmış bir de ya.
Yaşasın. Değdi, öyle hareketler yapmayacaktın.
Bir şey diyeceğim.
Ben biraz uçacağım.
Neyse 100 elma... Ne oluyor? 100 elmasını sana vereceğim <clears throat> öncelikle. Ama şöyle de bir şey var. Arkadaşlar bu serinin devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu video biraz saçma oldu ama güzel oldu bence. Devamını istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonraki birçok 24 saat videoları çekeceğim. Kuzenlerimle falan. Öyle. Bye bye.